Arkadaşlar merhaba. Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTube hocanız Ersin Hoca. Bugün polinom türlerine ve işlemlerine bakacağız. Polinom türleriyle başlıyoruz. Sabit polinom ilk çeşidimiz. Sabit terimi dışında bütün katsayıları sıfır olan polinoma sabit polinom denir. Sabit polinom derece sıfırdır. Şimdi bak arkadaş sabit polinom dediğinde x'li ifade kesinlikle ne yapmayacak? Olmayacak. Dolayısıyla hemen örneğimize bakıyoruz. Bak px eşittir 4, qx eşittir 3, rx eşittir eksi 1, tx eşittir y. Ama hocam orada değişken var. Yok kardeşim. Bir önceki derste konuştuk. T polinomu neye bağlı? X'e bağlı. Dolayısıyla yan taraftaki Y, X ile alakalı bir içeriye sahip olmadığından dolayı sabit terim olacak. Polinomları birer sabit polinomdur diyor. Ne olur unutma. X'e bağlı bir polinom için konuşuyorum. X'li ifade hiç yoksa buna biz sabit polinom diyoruz. Evet bu polinom sabit polinom olduğuna göre A çarpı B çarpı mı kaçtır demiş. Arkadaşlar sabit polinom olduğuna göre X'li ifade olmamalı. O halde X karenin katsayısını sıfır yapabilmek için A'ya 4 x'in kat sayısını 0 yapabilmek için b'ye eksi 5 vermek gerekiyor. Bu durumda 4 eksi 4 0 çarpı x kareden x kare gitmiş oluyor. Eksi 5 artı 5 0 çarpı x'ten x de gitmiş oluyor. Kala kala kimle baş başa kalmış oluyoruz? Eksi 2 ile. E zaten sadece eksi 2 olduğundan dolayı buna da ne diyoruz? Sabit polinom diyoruz. O halde a'yı 4 buldum. B'yi de eksi 5 bulunca 4 ile de eksi 5 çarptığımda buradan karşılığı ne gelecektir? Eksi 7. Geldik sıfır polinomuna sabit terime ve bütün katsayıları sıfır olan polinoma sıfır polinomu denir. Sıfır polinomun derecesinden söz edilemez. Çünkü yan tarafında x kare mi var, x küp mü var bilmiyorsun kardeşim. Dolayısıyla sıfır polinomun derecesi yok. Aslında iyi bir ayet sorusu olabilir diye düşünüyor. Aşağıdaki yani hangisinin derecesinden bahsedilemez. Güzel bir soru olur sıfır polinom. Arkadaş px eşittir sıfır polinomudur. Tekrar söylüyorum sabit polinomdan bir farkı var. Sabit polinomda malum px eşittir 3, 5, 9, 1 gibi sayılar söz konusu oluyordu. Burada ise px eşittir sıfır olacak. Yani Sıfır. Sadece sıfır. Her şey sıfır. Diyor ki px a eksi b eksi 3 x kare artı a artı b eksi 5. Polinomu sıfır polinom olduğuna göre a çarpı b kaçtır? Arkadaşlar sıfır polinom olacaksa bu x karenin katsayısı sayısı sıfır olmalı ki sıfır x kare çarpına gitsin. Ama sabit ifademiz de sıfır olması lazım. Bu durumda a eksi b eksi 3 eşittir sıfır. Ben bu eksi 3'ü hemen bir karşı tarafa atayım. a eksi b eşittir 3 gelsin. Bir de a artı b eksi 5 eşittir 0'dı. Eksi 5'i karşı tarafa atalım. a artı b eşittir 5 gelsin. Şimdi iki bilmeyenli iki denklem oldu. Taraf tarafı toplarsam eksi b artı b'ye götürecek. Buradan 2a gelecek. 3, 5 daha 8. Her tarafı 2'ye böldüğümde a'nın karşılığı buradan ne gelecektir? 4. a yerine 4 yazdığımda b'nin karşılığı bu durumda 1 gelecektir. Bizden bu iki sayının çarpımı istenmiş. Dolayısıyla 4 ile 1'i çarpımında karşılığı 4 olacaktır. Eşit polinomlar denmiş. Dereceleri aynı olan ve aynı dereceli terimlerin katsayıları eşit olan polinomlar eşit polinomlar denir. Bana göre klasik burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Ne olur unutma. Eşit dereceli terimlerin katsayıları eşit olması Yani x kareli ifadenin 3 varsa öteki polinomda da x kareli ifadenin önünde 3 olmak zorunda. x üzeri 4'ün önünde 5 varsa diğer polinomda eşit olduğunu iddia ettiğimiz polinomda da x üzeri 4'ün önünde 5 olmak zorunda kardeşim. Evet px ve qx polinomları eşit olduğuna göre a art artı ve toplamı kaçtır demiş. Şimdi burada bir 3x küp var. O halde buradaki a eksi 1 x küp de eşit olmak zorundalar. O halde a eksi 1'in karşılığı buradan 3. Eksi 1'i karşı tarafa attığımda a'nın karşılığı buradan ne gelecektir? 4. Burada 4 x kare var. Burada ise b eksi 2 x kare var. O halde b eksi 2 ifadesi 4'e eşit olacak. Eksi 2'yi karşı tarafa attığımda b'nin karşılığı 6. Burada 2x var. Burada da 2x var. Buna yapabilecek bir şeyim yok. Burada sabit terim olarak eksi 4 var. Burada ise sabit terim olarak C var. Dolayısıyla C'nin de karşıda eksi 4 olacak. Bizden istenen artı B artı C toplamı olduğuna göre 4 ile eksi 4 topladığımız 0. Dolayısıyla buradan da karşılığı 6 gelecektir. Sorumuz diyor ki Px budur, Qx budur. Bu polinomlar Px eşittir, işte Qx olduğuna göre P, M artı ne artı? K kaçtır demiş. Arkadaşlar buraya bakıyorum. K eksi 1 x kare. Fakat Qx polinomuna baktığımda x kareli ifade yok. x kareli ifade yoksa k eksi 1 dediğimiz katsayı yokun matematik iki karşılığı olan 0 eşit olacaktır. Burada 3x var. Burada ise n artı 2x var. O halde n artı 2 ifadesi kime eşit? 3'e. Ve burada m var. Burada da 2 var. O halde m'nin karşılığı buradan da 2 olacak. Burada da n'nin karşılığı 2'yi karşı tarafa attığında 1 gelecektir. Burada k'nın karşılığı da eksi 1'in karşı tarafa attığında 1 gelecek. Peki bizden istenilen m artı n artı k. Bu durumda p 4 isteniyor. Peki biz Px polinomunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Biraz düzenleyelim. Px polinomu. K yerine 1 yazdım. 1 eksi 1'den 0, 0 çarpı x kare gitti. 3x'im var. M'de ne bulmuştuk? 2. O zaman Px polinomumuz 3x artı 2'ymiş. Bizden istenilen P4 olduğundan dolayı x gördüğüm yere 4 yazarsam 3 çarpı 4 12 artı 2'den buradan karşılığı 14 olacaktır. Geldik polinomlarda işlemlere. Diyor ki toplama işlemi. Polinomlarda toplama işlemi yapılırken aynı dereceli terimlerin katsayıları toplanır sonuç aynı derece terimi katsayı olarak yazılır. Hmm. Şimdi Px bir Qx vermişler. Px artı Qx istiyor. Şimdi ben başlıyorum. 3x küp. Px'de 3x küp var. Yani x küplü ifade var ama Qx'de yok. O zaman 3x küpü yazdım sadece. Buraya geldim. Dikkat et şimdi. 4x kare var Qx'de. Eksi 5x kare var Px'de. Toplarsan eksi x kare oldu. Burada 7x var. Burada eksi 3x var. Eksi 3x 7x toplarsan buradan 4x. 3 ile de 1 toplarsam karşılığı buradan 4 olacak. Dolayısıyla Px ile Qx'i toplayıp dikkat et aynı dereceli ifadeleri toplayıp çıkartıyoruz haberin olsun. Şimdi Px vermişler, Qx vermişler, Rx vermişler. Bazı işlemler istenmiş. Px artı Qx denmiş. Arkadaşlar x küp var Px'de. Bakıyorum Qx'de öyle bir şey yok. O zaman x küp mü yazdım. 3x kare var. 2x kare var. Topladım 5x kare oldu. Eksi 2x var. 5x var. Topladım 3x oldu. 4 var. Eksi 1 var. Topladım 3 oldu. Burası bitti. Şimdi Q eksi X diye bir ifade var. O Q eksi X'i bir oluşturalım da, nasıl oluşturacağız? Bunu birinci derste, polinomların birinci dersinde konuştuk. X gördüğümde eksi X, X yazacağım. Bu durumda 2 çarpı eksi X'in karesi 5 çarpı eksi X eksi 1. Eksi X'in karesi artı X kare. 2 ile çarptığımda 2 X kare. Eksi 5 X eksi 1 geldi. Peki bunu R X ile topla diyor. Bu ifadeyi R X ile toplayacağız. Şimdi burada 2 X kare var. Ve x de x kareli ifade olmadığı için 2x kare yazdım. Eksi 5x var. Burada x var. Topladım. Eksi 4x. Sabitlerde eksi 1 var. Eksi 3 var. Topladım. Eksi 4 olacak diyoruz. Dolayısıyla bu da bitmiş olan bir b sorusu haline geldi. Geldik çıkartma işlemine. Diyor ki px eksi qx istersen de şöyle düşünebilirsin. px de qx'i eksi ile çarpıp toplama olarak düşünebilirsin. Ya da direkt terimleri birbirinden çıkartabilirsin. Şimdi px eksi qx. Arkadaş 2x küp. Aşağıda hiç x küplü ifade olmadığı için burası 2x küp. Ne olur dikkat edin. Px'den qx'i çıkarttığımız için 4x kareden 5x kareyi çıkartacağız. Bu durumda karşılığı eksi x kare olacak. Eksi 2x'den eksi 7x'i çıkartacağım. Dolayısıyla karşılığı 5x olacak. 5'ten 2'yi çıkartacağım. 3. Hocam ben böyle yapamıyorum. O zaman şöyle yaparsın. Önce px'i yazarsın. 2x küp. Artı 4x kare eksi 2x artı 5. Sonra da qx eksi ile çarparsın. Eksi 5x kare artı 7x eksi 2. Şimdi 2x küpü yazdım. Çünkü başka x küplü ifade yok. 4x kare var. Eksi 5x kare var. Eksi x kare. 2x var. Artı 7x var. 5x yaptı. 5 eksi 2'den de karşı 3 geldi. Gördüğün gibi aynı sonuçları elde etmiş olduk. Dolayısıyla hangisi hoşuna gidiyorsa direkt çıkartabiliyorsan direkt çıkartma. Yok çıkartamıyorum diyorsan o ikinci ifade yani çıkartılan ifadeyi eksiyle çarpıp aslında aynı işlemi yapabilirsin. Evet şimdi px eksi qx istenmiş. Hocam ikinciden çözelim diyen arkadaşlara uyuyoruz. Önce px'imizi yazıyoruz. 4x 4 2x kare artı 3. qx eksiyle çarpıyorum. Eksi 3x küp eksi 5x kare artı 2x eksi 1. Şimdi gelelim işleme x üzeri 4'lü bir tane terimim var. Dolayısıyla 4x4. X, x küplü bir tane terimim var. Eksi 3x küp. x kareli 2 tane var. Eksi 2x kare, eksi 5x kare. Eksi 7x kare oldu. x'li ifademiz bir tane var. 2x. Sabitimiz 3 var, eksi 1 var. Dolayısıyla buradan da karşıda 2 olacaktır. Şimdi önce p eksi x'li bir elde edelim. p eksi x. p eksi x nasıl elde ediliyor? Bir önceki slide'dan da hatırlarsın. x gördüğümüz yerine eksi x yazıyoruz. 4 çarpı eksi x üzeri 4. Eksi x üzeri 2 artı 3. Şimdi bu durumda bir toparlayalım. Eksi x'in dördüncü kuvveti çift kuvvet olduğundan dolayı artıya dönecek. 4 x 4. Eksi x kare. Kare neticede çift bir kuvvet. Dolayısıyla eksi 2 x kare artı 3 olacak. Şimdi p eksi x'i mi yazıyorum? 4 x üzeri 4. Eksi 2 x kare artı 3. R x eksi ile çarpılsın. Bu durumda eksi x kare artı 3x artı 4 gelecek. Şimdi x üzeri 4'lü bir tane terimim var yazdım. x küpü terim göremiyorum. x kare terimlere bakalım. Eksi x kare, eksi x kare, eksi 3x kare. x'li bir tane terimim var 3x. Ve sabitlerim var 3 ile 4 toplarsam oradan da 7 gelecektir. Dolayısıyla çıkartma işlemini bu şekilde tamamlamış olacak. Geldik polinomlar işlemlerinde Polinomlar toplama çıkarma sonucunda elde edilen yeni polinomun derecesi işlem yapılan polinomlardan derecesinin büyük olanı eşittir. Şimdi Polinomların dereceleriyle alakalı bazı durumlar var. Ara ara biz bunlarla alakalı mevzuda seni bilgilendireceğiz. Önce toplama çıkartma ile alakalı bakacağız. Burada diyor ki toplama ya da çıkartma yapılırken diyor hangi polinomun derecesi büyükse o polinomun derecesi toplamanın ya da çıkartmada elde edilecek polinomun derecesini diyor bir. Yani diyor px ve qx polinomları px'in derecesi m'ymiş. qx'in derecesi n'ymiş. m de n'den büyükse bu durumda çıkarsan da toplasan da Derecelerin karşılığı diyor M olacaktır. Örneğin Px 4 eksi x küp derecesine kadar 3. Qx 5x kare eksi 2x artı 1 derecesine kadar 2. Bak yazmış derece Px 3 derece Qx 2. Bu durumda Px ve Qx'ı toplasan da çıkarsan da derecesi büyük olan 3 olacaktır diyoruz. Geldik çarpma işleme. Diyor ki çarpma işlemi Px ve Qx polinomları çarpılırken... ...Px polinomunun her bir terimi Qx polinomunun her bir terimiyle çarpılır. edilen terimler toplanır. Bildiğin klasik böyle ameli gibi çarp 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 yapacağız. Şimdi px ifadesini yazalım. x kare artı 2. qx ifadesi x küp artı x eksi 1. Dağıtıyorum. x kare ile x küpü çarpıyorum. x üzeri 5. x kare ile x'i çarpıyorum. x küp. x kare ile eksi 1'i çarpıyorum. Eksi x kare. x kare ile işim bitti. Şimdi 2'ye geçtim. 2 ile x küpü çarpıyorum. 2 x küp. 2 ile x'i çarpıyorum. 2 x. 2 ile eksi 1'i çarpıyorum. çarpıyorum. Eksi 2. Ve son hareket artık bunları toparlayacağız x üzeri 5'ten bir tane var. x küp 2x küp 3x küp eksi x kareden bir tane, x'ten bir tane ve sabit tane bir tane olduğundan dolayı son halimiz bu olmuş oldu. Diyor ki rx diyor qx çarp. rx'imiz 2x artı 4 qx'imiz x küp artı x eksi 1. Aynı şekilde çarpıyoruz. Elimiz ve zihnimiz alışıyor. 2x ile x küpü çarptım. 2x üzeri 4. 2x ile x'i çarptım. 2x kare. 2x ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2x. 4 ile x küpü çarptım. 4x küp. 4 ile x'i çarptım. 4x. 4 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 4. Bir toparlayalım. 4'lü ifade bir tane. 2x üzeri 4. x küplü ifade bir tane. 4x küp. x kareli ifade bir tane. 2x kare. Eksi 2x artı 4x var. Orasını topladığımda 2x sabitimde bir tane. Dolayısıyla x 4 oldu. Şimdi px ile qx'i diyor çarp. px'im x kare artı 2 ve 2x artı 4. Başlıyorum yine aynı şekilde. x kare ile 2x'i çarpıyorum. 2x küp. x kare ile 4'ü çarpıyorum. 4x kare. 2 ile 2x'i çarpıyorum. 4x ve 2 ile 4'ü çarpıyorum. Buradan da 8 gelecek. Toparlanacak bir şey de yok. Çünkü bütün terimler birbirlerinden derece olarak farklı. x küplü bir tane, x kareli bir tane, x'li bir tane, 8 bir tane. Dolayısıyla ifade sonucu budur diyoruz. Geldik şimdi polinomların çarptıktan sonra dereceleriyle alakalı bilgi. Diyor ki İki polinomun çarpımı sonucu elde edilen polinomun derecesi bu polinomların derecelerin toplamına eşittir. Hmm. Yani Px'in derecesi diyor M, Qx'in derecesi diyor n ise, tabii sıfırdan farklı olacak bunlar. Px'e Qx'i çarptığımda dereceler diyor M artı n şeklinde bulunur. Mesela Px'in derecesi görüldüğü gibi burada 1. Qx'in derecesi ise görüldüğü gibi 2. Ben yani altına da not düşürmüş zaten. Px'in derecesi 1, Qx'in derecesi 2. Bunları çarparsam dereceleri topluyorum. Dolayısıyla karşıda ne gelmiş oluyor? Hmm geldik polinomda bölmeye. Bu birazcık zahmetli işlerden bir tanesi. Px bölünen, Qx bölen, Bx bölüm, Kx kalan demişiz. Diyor ki Px polinomu Qx polinomuna böldüğümüzde bölüm polinomu Bx kalan polinomu Kx ise normalde biz biliyorsunuz Bx ile Qx'i çarpıp Kx'i topladığımızda işte burası Px elde ederiz. Bunu taa küçüklükte sağlama diye öğreniyoruz. Bölme işlemini yapıyorduk küçükken sonra doğru mu diye kontrol ediyorduk. B eksi Q eksi çarp K eksi topla kardeşim. Eğer P eksi veriyorsa doğru yapmışsındır. Burada dikkat edilmesi gereken bir başka husus. Kalanın derecesi bölenin derecesinden küçük olmak zorunda. Çünkü büyük olursa bölme devam eder. Ama ve lakin bu bize bazı sorularda bilhassa pis sorularda çok yarayacak. Diyor ki bölme işlemi yapabilmemiz için P eksi derecesinin Q eksi derecesinden büyük veya eşit olması gerekir. Evet. Bölünenle bölen arasında böyle bir ilişki var. Ya bölüneninki büyük olmak zorunda ya da en kötü ihtimal böleninkine eşit olmak zorunda ki bölme yapabilirim. Bölme işlemine başlamadan önce polinomlarımızı x'in azalan kuvvetlerine göre yazarız. Evet, işimizi kolaylaştırmak anlamında x'in azalan kuvvetlerine göre yazarsak bölme işlemini daha kolay hallederiz. Evet, diyor ki böyle bakalım. Önce azalan kuvvetlere göre yazalım. 3x4, 2x küp artı x kare kime bölüyoruz? x artı 4'e. Şimdi arkadaşlar benim klasik sorularım var öğrenciye sorarken. Biz önce birinci terimlere bakarız. Arkadaş buraya öyle bir şey yazacağım ki x ile çarptığımda 3x üzeri 4 olacak. Evet. 3x küp dediğinizi duyar gibiyim. O zaman çarpalım. 3x küple x'i çarpıyorum. 3x üzeri 4. 3x küple 4'ü çarpıyorum. 12x küp. Sonra bir şey yapacağız şunların işaretlerini değiştirip toplayacağız. Hocam biz zaten bölmede çıkartmıyorduk. Evet ama bu senin işini kolaylaştıracak. Şunlar toplanacak gidecek. Burası eksi 10x küp artı x kare olacak. Şimdi hedefimiz buraya öyle bir şey yazacağız ki x ile çarptığımızda eksi 10x küp elde etmemiz lazım. O zaman burası eksi 10x kare olmalı. Eksi 10x kare ile bunu çarptığımda eksi 10x küp. Eksi 10x kare ile 4'ü çarptığımda eksi 40x kare yapacak. Hemen bunların işaretlerini değiştirip topluyorum. Bunlar gitti. Topladığımda 41x kare yaptı. Buraya öyle bir şey yazacağım. X ile çarpacağım ki 41x kare olması lazım. Tabii ki 41x yazacağız. 41x yazdığımda 41x kare artı 164 x yapacak. Hemen işaretlerini değiştiriyoruz. İkisini eksi de yaptık. Topladığımızda bunlar gidecek. Eksi 164 x yapacak. Buraya öyle bir şey yazmalıyım ki eksi 164 x olmalı x ile çarptığımda. O zaman eksi 164 çarptığımda eksi 164 x. Valla 164 dedi 4'ü nasıl çarpacağız? 656 çarptık. Evet. Eksi 656. Hemen işaretlerini değiştireceğiz. Ve buradan da kalan ne gelecek? 656. Bu durumda da bölümümüz 3x küp eksi 10x kare artı 41x eksi 164 diye kallavi bir polinomla karşı karşıya kaldık. Evet şimdi x küp eksi 2x kare artı 1'i X kare eksi 2'ye bölelim ve bölme konusunu uzmanlaştıralım. Buraya öyle bir şey yaz ki X kare ile X küp olsun. Kim o? X. Çarptım. X küp. Eksi 2 ile de bunu çarptım. Eksi 2 X kare. Hemen işaretlerini değiştirdim. Taraf tarafı topladım da bunlar gitti ve bir kaldı. Bir de tekrardan bunu sorgulama şansım olmadığından dolayı bölme bitti. Arkadaş diyor ki Px polinomunun x kare eksi 2x ile bölümden elde edilen bölüm 2x artı 3 kalan 4 olduğuna göre Px polinomunun kat toplamı ve sabit terimini bulalım. Şimdi Px polinomumuz var. Bu Px polinomumuzu x kare eksi 2x e bölüyoruz. Bölüm 2x artı 3 kalan 4 oluyor. E tamam burada sağlama dediğimiz kısmı gerçekleştirelim. x kare eksi 2x ile... 2x artı 3'ü çarpalım. Ve bunları da ne ekleyelim? 4 ekleyelim. Bu durumda px olsun. Fakat px istemiyor. px'in katsayılar sayılar toplamı üstü. toplamı için x yerine ne yazıyoruz? 1. Yazarsam 1 2. 2 artı 3 artı 4. Bu durumda burası eksi 1. Burası 5 artı 4. 1 ile eksi 5. 1 ile 5 çarptım. Eksi 5. 4 ile topladığımda buradan 1 gelecek. Şimdi sabittir. X yerine 0 yazıyorum. 0 yazdığımda burası 0 0. Gir kalanını yapmama pek geri kalmadı ama şu kısımla alakalı yine de yapacağım. 2 çarpı 0, 0 artı 3 artı 4. Şimdi burası 0. 0 ile neyi çarparsan çarp. Şurası gitti. 0 ile 4 ile topladım 4. Dolayısıyla sabit terimimiz 4. Katsayılar toplamımız 1 olacaktır diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada da küçük bir ifade de bulunayım. Biz demin derecelerle alakalı çarpmaya baktık. Bir de bölmeyle ile alakalı bir cümle sarf edip buranın kapanışını vermek istiyorum. Şimdi bölmede ise dereceleri ne yapıyoruz biliyor musun? Çıkarıyoruz. Çünkü çarpmada dereceleri topladık ve çarpıldıktan sonraki ifadelerde elde edecek polinomun derecesini bulduk. Eğer siz polinomları bölerseniz bu durumda dereceleri çıkartmamız gerekiyor ki bölümün nesini ifade etsin, derecesini ifade etsin. Hadi bakalım. Evet sıra sende arkadaşım. Haydi bakalım öğretici testleri çözme zamanı. Başarılar. <laughs>